Merhaba arkadaşlar. Bu video duyuru gibi bir şey herhalde. Akşamleyin canlı yayın açacağım Nimo TV'de. Emirhan Derici olarak ulaşabilirsiniz herhalde. Olmadı aşağı linkini koyarım açıklamalar kısmına. Evet, yani yeni güncellemeye bakacağız. Yeni gelen modlara, haritalara. Ha, bu arada söyleyeyim. Kasa olarak gelmiş herhalde. Anlamıyorum niye kasa olarak getiriyorsunuz ki? Alan var, alamayan var. Sikerim bak. Hayır bak, normal araba olarak getir. Hani şu soldaki araba olarak getir. Sadece desenlerini parayla sat mesela. Yani şöyle anlatayım. Şimdi kasa kısmına girelim. Direkt araba çıkıyor zaten. Mesela diyelim şu siyah olanı getirdim. Sade remake. Bunu araç olarak koy mesela. Sadece şu mavi, sarı ve S2G şeyi var bunda. S2G arabası diyelim biz buna. Bir de böyle rengarenk karışık. Bütün takımları sokmuşlar buna. Hani böyle yap. Yani şu bedava olsun. Şu diğerleri şey olsun işte. Anladınız siz. Kanın orada kasası gidecekmiş zaten. Birkaç gün sonra. Birkaç gün değil hatta. Kaç 14 saat sonra gidiyormuş. Evet, bu bir canlı yayın duyurusuydu. Oyunları falan canlı yayında oynayacağım. Videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve yorum atmayı unutmayınız. Herkese iyi günler ve bir canlı yayına uğrarsanız güzel olur be. Ha? Orada da bir takip ederseniz ha. Küçük yoncalar falan atarsanız zaten mantıklı olur geldiğiniz zaman. Evet. Videoyu burada kapatıyor ve akşamki canlı yayına sizleri bekliyor.
Better prepare to get laced because they're gonna taste my venom. I got that adrenaline momentum, in 'em, not knowing when I'm.